Selamlar. Yine bir canlı yayında karşınızdayım. Bu canlı yayında size biraz bilgi vereceğim ve iki model göstereceğim. Bunlardan birisi Hydro Extreme 8 modeli, yeni çıkan bir model. Bu modelin boyu 8 inçe tekabül ediyor. O da 20 santim olarak düşünün. Şöyle göstereyim. Artık kutular Hydro Extreme modelleri bu şekilde üretiliyor. Kutuların görselleri değişti. Sitemizde eski görünümler var ama hatta şöyle yaklaştırayım. 2025 yılında üretilmiş model. Görüyorsunuz resim ve liste var. Yani ürün içinden neler çıkıyorsa orada görünüyor. Hydro Extreme serisi biliyorsunuz ki deri çantasıyla geliyor. Temizleme çubuğu var, süngeri. Ölçüm cetveli ve boyun askısı var. İkisi beraber oluyor. Havlu geliyor. Kilit geliyor. BATHMATE Clean yani sıvı sabun geliyor. Ve el pompası ile beraber kırmızı hortum ve tüp şeklinde Hydro Extreme penis pompası geliyor. Ve orada Comfort Pad var biliyorsunuz. 2 yıl üretici garantisine sahip ürünümüz. Türkiye'de bu ürünü alabileceğiniz en güvenilir yer tabii ki benim. Biliyorsunuz ben canlı yayınlar yapıyorum. Ürünü belgeleriyle tanıtıyorum. Burada web sitelerimiz ve WhatsApp hattımız mevcut. Satın alabilirsiniz. Sormak istedikleriniz için WhatsApp hattından destek alabilirsiniz. Model seçimlerinde eğer bir endişeniz varsa muhakkak iletişime geçin. Şurada 5, 7, 7 Valpo ve 9 modelleriyle ilgili bir görünüm var. Şimdi çap ölçüsünün ne olduğunu ve çevre ölçüsünün ne olduğunu gösteriyorum burada. 9 modeli için yazmışım. Aklınıza takılanlar olursa çekinmeden benimle iletişime geçebilirsiniz. Çünkü ben müşterilerimin hiçbir şekilde sorun yaşamasını istemem. Çünkü siz sorun yaşarsanız ben sorun yaşamışımdır. Yani sizin sorununuz benim sorunumdur. Bu konuda hiç endişeniz olmasın. Biz vergi mükellefiyiz. Size faturayla ürün zaten geliyor. Benim biliyorsunuz referans mektuplarım var. Bu 2020 yılında aldığım referans mektubu. Ve 2023 yılında da genişletilmiş web sitelerimin de olduğu, firma bilgilerimin de olduğu, Türkçe ve İngilizce olan referans mektubu. Bunlar web sitemde mevcut. Ben marka sahibiyim. Şu anda herhangi bir satış merkezim, bayim falan yoktur. Yani başka birine ürün vermiyorum.
Verdiğimde zaten bunu sistemden ilan ederim ve onların yani güvenle satın alabileceğiniz yerlerin de linklerini koyarım. Maalesef dolandırılma ile ilgili çeşitli videolar çekmiştim, canlı yayınlar yapmıştım veya short videolar var biliyorsunuz. Farklı ürün gönderiyorlar, farklı model gönderiyorlar, sahte ürün gönderiyorlar. BATHMATE ürünleri benim tahmin ettiğim gibi artık Türkiye'de de üretilmeye başlamış. Bilginiz olsun, bu konuda dikkatli olun. O ürünler hasarlı geliyor. Verimi düşük, basıncı uygun değil, uyumsuz, kötü, kalitesiz malzemelerden imal ediyorlar. Garantisi yok. Satın aldıktan sonra sizinle hiçbir şekilde ilgilenmezler. Ama BATHMATE bir dünya markasıdır. Şurada bazı bilgileri var. Bilmiyorum okuyabilir misiniz? En azından göstereyim. Yani kutuların altında dünya çapında patent ve marka koruması olduğunu dair yazı mevcuttur. Burada bir de Hydro Extreme 7 modeli var. 7 ile 8 arasındaki fark 2,5 inç uzunluktur. 8 modeli biraz daha kalındır. Şişman bir model. Dolayısıyla da size uygun model hangisi ise o modeli almanız çok önemli. Çünkü bu konforlu kullanmanız anlamına gelir. Örnek veriyorum, en büyük boy 11 boy, 11'dir. Eğer siz 7 modelini sizin için uygunsa ve bunu konforlu kullanabilecekseniz 11 modelini almanız sizin için uygun olmaz. Çünkü daha uzun, yani 11 modeli 4 inç, yani 10 santim daha uzun. Dolayısıyla daha fazla su, daha fazla bir ağırlık ve bu sizi rahatsız eder. Dolayısıyla doğru modeli satın almanız çok önemli. Ürün size nasıl geliyor? Kapalı kutusunda biz bunu beyaz kutusuna koyuyoruz. Patpat ambalajı sarıyoruz. Faturasını koyuyoruz. Faturada ürün içeriğini gizliyoruz. Endişeniz olmasın ve kargo ile güvenle size teslim oluyor. O konuda hiçbir endişeniz olmasın. Ben zaman zaman böyle canlı yayınlar yapıyorum veya kısa videolar paylaşıyorum, uzun videolar paylaşıyorum. Web sitemde ayrıntılı bir videom var. Ürün serisiyle ilgili ve ürünleri gösterdiğim, bir modelleri gösterdiğim, anlattığım videom var. Onu izleyebilirsiniz, faydalıdır. 2 yıl garanti olayını da ürün üzerinden çıkan seri koduyla web sitemizden gerekli olan yerleri yazarsanız bu penis pompasıdır. Ha, moderatörlük, teşekkürler. Ya bu ürün için moderatörlük yapmak bence mantıklı değil. Çünkü ürün biliyorsun artı 18 bir ürün olduğu için şey var.
Ne diyeyim? Hem reklam kısıtlaması var hem de videoları izler insanlar ama şey yapmazlar. Yani üye olma gibi bir durum pek söz konusu değil. Yani çok takip etmek istemezler böyle bir kanalı. Bu sorun değil. Bu canlı yayını yapmamın sebebi şey, hani benim sattığım ürünle ilgili bilgi vermek, bilgilendirme yapmak. Sabitlesem ne olacak? Ya o konularda şu an bilgim olmadığı için bir şey yapamam. Teşekkürler. What is this? This is penis pump. Mr. Seed Afnan Ömer Ali. Hello man. Assalamu alaikum. I think you are Muslim country from somewhere. I don't know where is. Maybe Arabic country. Aslında maybe I must do one more live video. It's English ones. Anyway, I can do. Dolayısıyla da doğru modeli seçmeniz çok önemli. Web sitemizde zaten ayrıntılar mevcut. Canlı yayınlardan da arada izleyebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Canlı yayınları aslında çok uzun tutmuyorum. Amacım hani kısaca gelişmeler hakkında bilgi vermek, biraz modeller hakkında bilgi vermek. Sahte ürün satanlarla ilgili de uyarıyorum. Çünkü bazı sitelere denk geldim. BATHMATE markasını da kullanıyorlar domain uzantısında. Bunların hukuki olarak da yasalara, yani sahte ürün satmalarının yanı sıra yaptıkları tanıtım şekli de yasalara tamamen aykırı. Çok abartarak tanıtım yapanlar var. Bu konularda dikkatli olmanızı öneririm. Niye biz BATHMATE ürünü satıyoruz? Çünkü gerçekten çok kaliteli bir ürün. Dünyada patent ve marka korumasına sahip, FDA tarafından da onaylanmış bir ürün. Ve doktorlar tarafından tavsiye edilen bir ürün. Yani benim ilk müşterim doktor tavsiyesiyle, ameliyat olmuş birine doktorun bu ürünü kullan demesiyle ben bu ürünü İngiltere'den ithal etmeye başladım. Marka tescilini yaptım. Zaman zaman doktor tavsiyesi alanlar var. Hatta artık doktorlar da, bazı doktorlar da, özellikle yabancı tabii, Türk değil, bu ürünün tanıtımını katkı sağlıyorlar. Özellikle belli bir yaştan sonra, 50 ve üzeri yaşlardan sonra insanların performans sorunları olduğu için performans güçlendirici olarak kimyasal eczanede satılan doktorların reçeteyle eczaneden almalarını istedikleri kimyasal içerikli performans ürünlerindense egzersiz ürünü olarak bunu kullanabilirsiniz. Bunun yanında size muhakkak günlük egzersiz yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü işleyen demir pas tutmaz. Aslında biraz da ilke bu. Bu ürünün çalışma mantığı biraz da vücut geliştirme sporuyla ilgili benzer bir yapısı var. Dolayısıyla da ayrıntılar için web sitemize bakabilirsiniz. Ben yine şu kağıdı şöyle koyayım video sonuna. Güvenle bizden teminini yapabilirsiniz bu ürünlerin. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.